Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu anda benim e, okuldaki derslerim bitti ve bir arkadaşımın etüdünün bitmesini bekliyorum. Çünkü onunla beraber gidiyoruz. Bugün sizlere e, okulda ne yaptıklarımı, işte işlediğimiz derslerden ve okuldan sonra ne yapacaklarımdan bahsetmek istiyorum. İlk önce size derslerimi sayayım. Din vardı. İlk, ilk dersimiz dindi. Sonra edebiyat, Türkçe, matematik. En son dersimiz de danışmanlıktı. Ee, verimli geçti. Şöyle verimli geçti. Genel olarak hani bugün sözel ağırlıklı çalıştım. Bugün okulda çok fazla matematik çalışamadım. Çünkü gece biraz geç yattım. O da şeyden dolayı Kenan Kara'dan iki tane video izlemiştim. O da saat ikiye kadar sürdü. Ee, hal öyle olunca sabah kalkamadım ve geometri kitabını koyamadım maalesef. Normalde bugün geometri çözecektim. Onu koymayı unutunca <laughs> bir de biraz sabah erken çıkmam gerekti. Ben de gün boyu dil bilgisi çalışmak zorunda kaldım. Ama yine de verimli geçti denebilir. Matematik dersinde hız problemlerini işledik. E, Türkçe'de cümlenin ögelerinden bir föy bitirdik. E, üçüncü föyü bitirdik sanırım. Evet, yarın dördüncü föy geçeceğiz. E, en son dersimde danışmanlıktı. Danışmanlıkta da yine e, danışman hocamız, edebiyatçımız olduğundan dolayı bugün üç saat toplamda edebiyat oluyor. Onda da testlerden çözdük. altı tane test. Karma olarak tiyatrosu var, Servet-i Fünun, Fecraati, Milli Edebiyatı var. Toplamda doksan iki soruymuş. Gerçekten çok verimli oldu. Şimdi ise bilgi sarmalda, yani bugün çözdüğüm temmuz sıralarında çözdüğüm şeyleri göstereceğim. Sözcükte yapıyı ve sözcük türlerinde ismi çözdüm. Ben bu kitabı bayağı beğeniyorum. Buradaki mutlaka öğren, dikkat ya da önemli dedikleri bayağı şey katıyor. Mesela önemli örneklerle açıklıyor. Genel olarak karıştırılabilecek yerleri veriyor. Böyle kırk sekiz soru. Ee, eve geçince de devam edeceğim buna. Çünkü tam olarak bitmedi. Edebiyatta da işte böyle çözdük. Bayağı verimliydi. altı tane test. Şimdi ise evde yapacaklarıma gelelim. Ee, Bıyıklı Matematik'ten fonksiyonlar P D F çıktısını almıştım. Onlara bakacağım. Ee, sonra Kenan Kara'dan videos, e, V L Fizik'ten de hala tam olarak bitiremedim bazı şeyleri. Onlara bakmayı düşünüyorum. A Y T Matematik'ten diziler, e, T Y T Matematik'ten de problemlerden soru çözeceğim. Eve geçince size şu bana gelen kitapları tanıtmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel kitaplar ve on beş tatilde çözeceğim mükemmel bir tekrar olacak bir kitaplar. Hani benim için T Y T adına. O kitapları nasıl daha uygun almanızla alakalı bir kod vereceğim. Şimdi ise D B X'ten birkaç tane daha test çözmeye gidiyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şu an eve geldim ve size bu bana gelen kitapları göstermek istiyorum. İlk önce on beş tatilde bayağı bir kullanacağım kitabı göstermek istedim. Bilgi Sarmal Yayınları'nın iki bin soruda T Y T tam tekrar kampı. E, toplamda sekiz etaptan oluşuyor ve iki tane deneme sınavı hediye. Size şöyle göstereyim. Normalde sekiz fasikülün oluşuyor. Yani sekiz etapta tüm T Y T'yi bitir tekrar edin şeklinde. Konuları baştan sona şeklinde sıralamışlar. Yani mesela ilk şeyde etapta ilk konular. Şimdi size şöyle detaylı olarak göstermek istedim. Mesela Türkçe'de kırk beş tane soru vardı yanılmıyorsam. Soruları oldukça kaliteli ve yani ben bayağı beğendim. on beş tatilde kullanacağım kaynak olacak. En azından T Y T'yi tekrar etme adına ne kadar konuların bitmese bile bu kamp bana bayağı bir şey katacağını düşünüyorum. Matematikteki soruların güzelliğine bakar mısınız? Şu an fene geçtik. Kimya. Böyle kamp iki, kamp üç, kamp dört şeklinde ve kamp sekize kadar gidiyor. Mesela size öbür kamp ikiyi de göstereyim. Bu sefer de devamı niteliğinden konuların. Soru sayısının sıklığı ve bize hani bu T Y T'yi tam olarak tekrar ettirmesi açısından bayağı güzel. on beş tatilde bence siz de alabilirsiniz. Ve şu an ekranda gördüğünüz indirim koduyla İşler'in online web sitesinde bu kodu kullanarak yüzde beş daha indirim şekilde alabilirsiniz. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Size şöyle yine kısaca şu bak göstereyim. Soruları oldukça dediğim gibi kaliteli. Soruları aynı Ö S Y M ile neredeyse birebir. Arkasında iki tane deneme sınavı var. Deneme sınavlarını da göstereyim. Şöyle. Bu da son deneme sınavı. Arkasında da cevap anahtarı var.
Ben oldukça beğendim. Ben, benim açımdan çok yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim diğer iki kitabımıza. Aktif Öğrenme Yayınları'nın Kuvvet Beşli Deneme Sınavı. Benim genel olarak deneme sınavlarım yoktu. Yani branşlarım vardı ama genel deneme sınavım yoktu. Ee, o yüzden aldım. Hem böyle başlangıç olsun diye. Biz tabii hani okulda deneme oluyoruz ama hani evde başlangıç olsun diye böyle bu yayından aldım. Kolay, orta arası bir deneme sınavı diyebiliriz. Şimdi gelelim bir diğer kitabımız Coğrafya A Y T Soru Bankası. Ben normal coğrafyadan başka bir kaynak kitabı almayı düşünmüyordum. Çünkü benim bir tane B E S yayınlarından vardı. Ama sonra sarmalın yapısını bildiğimden dolayı hani ÖSYM'ye yakın şekilde sorular soruyor. Hani sosyal bilimler olsun, e, matematiği olsun. Yani ben genel olarak beğeniyorum. Ondan dolayı aldım. Bir de B E S'te olmayıp bunda olan şey var. Şurada şöyle güzel özetleri var. Mesela soru tarzları da ÖSYM'ye yakın olduğundan dolayı bunu da hani çözmeden sınava girmek istemedim açıkçası. Size şöyle göstereyim. Bunlar gerçekten eşit ağırlıkçı için bayağı önemli. Bu özellikle yer, işte hangi madenin nerede çıkarıldığı, işte nerede işlenildiği falan gerçekten çok önemli şeyler. Ee, çıkmış soruları da koymuşlar. En arkasında ise haritalar var. Dünya Miras Listesi'nde Türkiye güncellenmiş şekilde. Severek kullanacağım bir yayın. Böyle. Kitaplarını tanıttığıma göre fazla lafı uzatmadan artık çalışmaya başlayabilirim. Bu video büyük ihtimalle üç ya da dört saat sonra yüklenir. Çünkü biraz internetimiz yavaş, biraz geç yükleniyor. Ee, şu an zaten saat altı, altı, altı buçuk e, civarı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, kanala abone olmayı bir de beğen butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.